Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İcatlar birinci bölüme hoş geldiniz. Az önce bağırdım çünkü sesimi almıyordu. Bunu kontrol ettim. Evet. Koydum merdivende imtihanı. İn lan aşağı. İn lan! Ya şeydir kastırıyor ya. Uf, koyuna dönüşeyim mi beyler? Neyse hemen diğer şeye geçeyim. Evet. İnsan fırlatıcı. Bir kere video çektim, sesimi almadı. Az daha ekranda parçalayacaktım. 5'e 4 bir alan oluşturdum. 1. Şöyle çimle. Yok. Tam 5'e 4 böyle. Yok, ne yapıyorum ya, ev mi yapıyorum? Bunun etrafını da kızıl taş ile kaplayın. Lan. Böyle böyle böyle. Evet, eksik bırakmayın. Dur. Time set day. Hemen time set yapalım. Sonra bunun içine hepten şöyle güzelce bir kapladık mı? Kenarlarını şu şekilde. Bunda da bu arada TNT fırlatıcı. Şöyle yaptık mı? Evet, bu da hazır. Az önce ekran şey aldım. Ekran resmi bilerek aldım. Buraya ne yazıyoruz biliyor musunuz? Siz yazmanıza gerek yok da ben yazıyorum. Belki map'i ileride paylaşmayı düşünürüm. Çünkü çok güzel icatlar yapacağız. Ay, butonu koymayı unutmayın. Bismillah. Ve Allahu Ekber deyip atıyoruz böyle. Şu ne dersiniz? Şöyle. Şu icadımız. Hemen onun da fotoğrafını alayım. Bu arkadaşlar uzaya götürüyor sizi. Ama bunu serverda yapın. Çünkü serverda ne imkanlı? Oturma imkanı ve ben de oturma plugin olmadığına göre oturamayacağım. Bunu oturacaksınız. Şöyle bir piston, bir de bunu yapacaksınız. 1, 2, şöyle buradan başlayacaksınız. Şöyle şalteri buraya kadar çekeceksiniz. Sonra şalteri oturacaksınız. Serverda buraya oturacaksınız. Sonra şalteri dam diye çekeceksiniz. Buraya şaktan herhalde düşeceksiniz diye umuyorum. Çünkü ben yaptım. Böyle olursa olmaz. Neden? Çünkü yetmez. O yüzden bunu buraya koymayı sakın unutmayın da. Bir tane eksik unutmayın da. Neyse.
Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Oo, uçan bir koyun var. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay lan. Bay bay. Bay bay örümcekler. Evet, şimdi bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kaç kez hoşça kalın. Bay bay dedim bilmiyorum. Hoşça kalın.